Daha da şey olarak bunu da burada kaydetmişim. Bunun gerçek olduğunu veya Musa aleyhisselamla Firavun'un arasında büyük bir savaş, haklı ve zalimin arasında geçen şeyleri, bunları kim zikretmiş? Sigmund Freud. Bu Alman dünyaca meşhur adam Sigmund Freud. James Henry Breasted, Maya Hor ve Erman. Bunlar hepsi büyük bir savaşın Firavunlarla bir salih, kimisi salih bir adam, kimisi peygamber diyor. Hani Erman'la Mayer gibi peygamber Musa Aleyhisselam'ı kastederek arasında siyahla beyaz savaşı, yani karayla beyaz savaşı, iyi ile kötü savaşı, zalimle zalime karşı çıkanın savaşının olduğunu ve Mısır'da bunun şey olduğunu bunlar hepsi böyle o Allahsızlar bile doğrulamışlar yani.